Herkese merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ama yine de hatırlatalım. Bu videolarımın tamamında, bu videoda dahil olmak üzere anlattıklarım kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir sevgili dostlar. Sohbet, muhabbet için bu videoları, bu içerikleri hazırlıyorum. Evet, sizden bir istek geldi. Hocam Reef'e bakar mısınız diye. Yani ben aslında pek e, elimde olan bir coin değil arkadaşlar. Reef tuttuğum bir proje değil. Çünkü Binance borsası Reef'i spot taraftan, kaldıraçlı tarafta hala var. Ama spot taraftan delist ettiğinden beri elinizde Reef varsa gönderin gitsin. Çünkü Reef'te bir çöküş bekliyoruz, bir düşüş bekliyoruz demiştim ve Reef konusunu kapatmıştım. Ama istek var arkadaşlar. Reef'e bir bakın, Reef'e bir bakın, Reef'e bir bakın diye bir sürü istek gelince e bir bakalım bakalım Reef'te vaziyet ne? Öncelikle Reef neydi sevgili dostlar? Hemen kendi sitesine gittiğimizde Reef'in bir DeFi olduğunu görüyoruz. Ne demektir DeFi? Merkeziyetsiz blockchain ağında çalışan banka arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Bankada ne yapılır? Paranızı yatırırsınız, faiz alırsınız. Paranız e, yükselir. Sürekli faiz kazanırsınız. Ekstradan gelir elde edersiniz. Reef'te de sevgili dostlar, Reef ekosisteminde Reef aldığınız zaman işte para Reef. Buraya yatırdığınız zaman stake ödülleri kazanıyorsunuz. Bir nevi banka gibi yükseliyor. Reef'in fiyatının düşmesi veya yükselmesi elinizdeki adeti fark, e, etkilemiyor. Elinizdeki adet sürekli olarak stake'ten dolayı faiz geliri gibi artıyor. Baktığımızda başka DeFi haricinde ne yapıyor sevgili dostlar? N F T'ler yapıyormuş sevgili dostlar. <clears throat> Oldukça başarılı ve oyun içerisindeki e, blockchain'miş. Yani blockchain ağında çalışan oyunlar da yapıyormuş. Oyun oynayarak Reef kazanabiliyormuşsunuz. Dediğim gibi Binance borsasının spot tarafında delist edildi ama WhiteBit'te, Gate nokta i o'da, BitGet'te, M E X C'de birçok borsada spot olarak alım yapabilirsiniz. Reef tarafında sevgili dostlarım. Öncelikli olarak fiyatlara girmeden önce piyasanın fiyatına bakalım. Bitcoin bugün elli yedi bin üç yüz seksen dört dolarda. Yani düne göre sıfır nokta kırk altı düştüğü bir günde yapıyoruz bu analizi. Ethereum'da bir elli düşmüş. Bugün piyasa karışık bir piyasa. Arada yeşiller var ama Bitcoin ve alt, e, Ethereum'un ekside olduğunu görüyoruz. Reef'e geldiğimiz zaman marketteki sıralaması Binance delistinden sonra bayağı bir düştü ve beş yüz seksen dördüncü sırada. Yaklaşık iki milyon tane coin token var. iki milyon tane projeden beş yüz seksen dördüncü sıraya düşmüş. Yani çok da düşmemiş aslında. iki milyoncu olma da vardı bu işin içerisinde. beş yüz seksen dördüncü sırada ve bugün düne nazaran yüzde on sekiz nokta altmış değer kaybetmiş.
Ama haftalık olarak baktığımızda da yüzde altmış yükselmiş. Yani yüzde altmış yükselen bir coin bir hafta boyunca yüzde on sekiz altmış geri çekilmesi aslında normal. Belki de bu yüzden istenildi reef çok fazla. Neden bu kadar yükseldi? Neden bu kadar düştü şeklinde. Son bir ayına baktığımız zaman da yüzde seksen sekizlik bir kar oranına sahip reef sevgili dostlar. Ama yılbaşından beri baktığımızda da yüzde yirmi altılık dolar bazında bir kayıp olduğunu görüyoruz reef tarafında. Gelmiş geçmiş en yüksek A T H seviyesi de sıfır nokta sıfır elli sekizler olduğunu görüyoruz reef'in kıymetli dostlar. Biraz daha içeriye girdiğimizde reef'in arkadaşlar otuz yedi milyon dolarlık bir piyasa değerini olduğunu görüyoruz. Bugün de kırk milyon dolarlık bir hacim yapmış kıymetli dostlar. Arz konusunda maksimum arzını CoinMarketCap onaylamamış arkadaşlar. Onay vermemiş CoinMarket. Yani senin bize verdiğin rakam, söylediğin rakam e, doğru olamayabilir demiş. Merkezinin, reef merkezinin bildirdiği rakam. Peki reef merkezi hangi rakamı bildirmiş? yirmi iki milyar sekiz yüz yirmi bir milyon gibi bir rakam bildirmiş. Burada toplam arzını onaylamış CoinMarket. Ama bunun e, maksimum arzının da bu kadar olduğunu onaylamamış. Piyasada doluşan reef sayısı yirmi iki bin sekiz yüz yirmi bir milyon. Eyvallah. Onda bir sorun yok. Ama reef tekrardan hani fiyat yükseldiği zaman, bir sıfır sildiği zaman, yuk-, yukarıya doğru gittiği zaman merkez tekrardan reef basar mı, basmaz mı ona garanti vermemiş CoinMarket sevgili dostlar. Merkez basmayacağız ama diyor. Bizim toplam arzımız bu diyor sevgili dostlarım. Evet, göstergeler ne diyor reef'e? Şöyle baktığımızda osilatörlerden stokastik, emtia kanalı endeksi, momentum ve stokastik R S I. Bunlar sat vermiş. Bu osilatörlerin ortak noktası kısa vadeci olmaları. Kısa vadede al sat yapıyorsanız reef'leri satın demiş arkadaşlar. M A C D ise al vermiş. M A C D biraz daha uzun vadedir bunlara göre. Hareketli ortalamalara geldiğimizde iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında olduğunu görüyoruz. Bu da ne demek sevgili dostlar? Bu son bir haftadır yaptığı yükselişe rağmen, son bir aydır yapmış olduğu yükselişe rağmen, hani bugünkü düşüşü de eklersek yüzde yüzün üzerinde yapmış olduğu yükselişe rağmen bu coin reef hala ayı sezonunda, hala boğaya girebilmiş değil diyor bize basit hareketli ortalama.
Hacim ağırlıklı ortalama bize al sinyali vermiş. Özellikle de baktığımızda çift sıfır on birlerden al sinyalini vermiş. Hiçbir problem yok. Çift sıfır on birin üzerinde kaldığı müddetçe bu coin'i tutmaya devam edebilirsiniz. Yükseliş için yeterli hacim var diyor. Ama yine Hull hareketli ortalamada on sekiz itibariyle sata dönmüş ki bu on sekize kısa vadeciler için. Yani şöyle baktığımız zaman uzun vadede herhangi bir problem görmüyoruz. Ama kısa vadeli olarak baktığımızda elimizi neye atsak sat sinyali veriyor arkadaşlar. Kısa vadede düşüş bekliyor göstergeler. Bu göstergelere niye bakıyoruz? Ne önemi var? <clears throat> İnsansız al sat yapan robotlar bunlara göre analiz yapıyor. Bunlara göre alıyorlar. Bunlara göre satıyorlar. Duygularını karıştırmıyorlar. Ve normal duygularını karıştıran traderlara göre çok da başarılı oldukları da belli. Devam ediyoruz sevgili dostlarım. Reef şöyle bir grafiğini açtık. Gate nokta i o borsasından bakıyoruz. Uzun bir grafik istiyoruz. Onun için Gate nokta i o borsasından bakıyoruz arkadaşlar. Ta bizi iki bin yirmi birlerin Şubat ayına kadar götürüyor bu grafik. Bu arada hatırlatmamızı da yapalım. Bir Telegram kanalım var arkadaşlar. Beğendiğim coinleri, kaldıraçları, spotları burada, e, Telegram grubumda paylaşıyorum ilk olarak. Telegram grubuma gelmeniz için burada videomun hemen altında yorumlarda linkler var. Gate nokta i o borsası linkini tıklayarak arkadaşlar, linki tıklayarak kendi başınıza gidip Gate nokta i o'da işlem açarak değil arkadaşlar. İlk üyelikte link üzerinden e-postanızı ve şifrenizi girerek üye oluyorsunuz. Üyelik oluşturduktan sonra cep telefonuna onun uygulamasını indirip oradan devam ediyorsunuz. Ama başlangıçta buradan link üzerinden üye olmanız gerekiyor. Referans kimliği şurada zaten otomatik olarak geliyor linke bastığınızda ve bu linki, bu referans kimliği varsa işlemlerinizi, portföyünüzü Gate nokta i o'ya aktarıp işlem yaptığınızda Telegram'a alıyoruz sizi. Onu da şimdiden söyleyelim. Evet, devam edelim sevgili dostlar. Grafikte reef sevgili dostlar piyasaya girmiş. Girdiği dip seviye olarak baktığımızda sıfır nokta çift sıfır yirmi birleri görmüş. Ve öyle bir girmiş ki piyasaya çok hayırlı bir giriş yapmış arkadaşlar. Süper bir giriş yapmış. Uçmuş gitmiş. Nereye kadar? İşte A T H seviyesine kadar, sıfır nokta sıfır beş yüz seksen sekizlere kadar. Demin de söylediğimiz en yüksek seviye. Dolayısıyla Reef'teki bizim hedefimiz sevgili dostlarım sıfır nokta sıfır beş yüz elli sekiz. Şu an iki sıfır, iki sıfır on sekiz, tek sıfır elli sekiz bizim hedefimiz, psikolojik hedefimiz. Bu hedefe ulaşabilmemiz için önce ne olması gerekiyor? Kafadan yirmi birin üzerine, doğum tarihinin üzerine atması gerekiyor.
Şimdi bugünümüze geldiğimizde kıymetli dostlarım, kırılımın yükseliş hareketinin, birkaç gündür var olan yükseliş hareketinin yirmi birlerde son bulduğunu görüyoruz. yirmi birlerin üzerine atmadan kesinlikle ve kesinlikle bir reef yükseliş trendine girdi. Uçacak, kaçacak, gidecek. Kimse tutamaz Reef'i. A T H'lar geliyor, büyük paralar geliyor diyemiyoruz arkadaşlar. yirmi birin üzerinde mutlaka ama mutlaka kapanış görmemiz gerekiyor. Buradan gelecek yükselişi bize zaten uyarmış arkadaşlar. Daha önceki bize bir buy sinyali vermiş. Nasıl şurada bir buy sinyali gelmiş, uçmuş gitmiş. Burada da bir buy sinyali gelmiş, uçmuş gitmiş sevgili dostlar. Ama gidip gelebileceği yer yirmi bir. Gidip gelebileceği yer doğum tarihi olan bölge doğum tarihine gelmiş. Doğum tarihinin üzerine atmadan, yirmi birlerin üzerine atmadan reef e, uçuyor, kaçıyor diyemiyoruz. Şimdi daha kısa da bakalım. Günlükte bakalım. Evet, bize buradan al sinyalini basmış. altmış yedilerden, altmış yedilerden yirmi birlere gitmiş ki şu an yüz altmış altı fiyatı oldukça iyi. Şuradan alanlar, bize al sinyali geldiğinde alanlar yüzde yüz elli sekiz kardalar. Binance borsasında normal tarafta, spot tarafta yok. Kaldıraç tarafta var dedik. Bunu on x ile şurada buy sinyalinden sonra on x açanlar yüzde bin beş yüz kazanmışlar. <laughs> Bayağı bir uçmuş gitmişler arkadaşlar. Daha kısaya bakalım. dört saatliğe bakalım. dört saatlikte evet düşen trendde bir kırılım var. Düşen trendde kırılım geldikten sonra alın. Buradan alın diyor bize altmışlardan ve şu an geldiğimiz noktada sata dönmüş. yirmi bire geldiğinde tamam demiş, bu kadar kârı yeter. Biraz sabretmiş, yirmi ellilerden, hani iki yüz beş diyelim, iki yüz beşlerden sata dönmüş ve aşağıya doğru hareket başlamış kıymetli dostlarım. Şöyle bakalım, bir de bir saatlikte bakalım. Saatlikte vaziyetimiz ne? Evet, reef sevgili dostlar düşen trendi kırmış. Şurası düşen trendi kırmış ve bir yükselen trend başlatmış. Yani iki iki daha dört. Bu yükselen trend nasıl olmuş diye böyle bir baktığımızda güzelce bir dipten yukarıya doğru gittiğimizde buradan başlamış, buradan desteğini almış. Önce bir uçmuş, uçtuktan sonra düşmüş. Gitmiş, düşmüş, gitmiş, düşmüş. Değdiğinde tekrar yükselmiş. Şimdi ne yapıyor reef? Önce bir uçmuş idi ya, şurada. Uçtu ya, burada ilk olarak. Aynısını yaptığını görüyoruz. Önce bir buraya değdikten sonra bir uçuyor.
Geliyor aşağı doğru düşüyor. Aşağıya doğru düşüyor. Yatayda hareket. Gene yatayda hareket bekliyoruz arkadaşlar. Ve bu hareketten şuradan itibaren tekrardan bir yükseliş bekleyebiliriz. İşi garantiye almak için kıymetli dostlarım, hani kesin bir analiz için benim naçizane, yani yatırım tavsiyesi olmamakla beraber tavsiyem yirmi birin üzerine atmadan almamanız yönünde. Normal şartlarda hani bu buralara gelir, buralara gider, buralara gelir, buralara gider ve buradan gücünü alır. Ya buradan bir alım yaparsınız ya da yirmi birin üzerine attığında alımınızı yaparsınız. Ancak, ancak bu trendin altına sarkarsa, şu sarının altına sarkarsa, şimdi yüzde altmış bu yükseliş senaryosu olacak. Buradan yukarıya doğru gidecek. Ama yüzde kırk da düşme potansiyeli var. Elinizde reef varsa ya da hemen şimdi bu videodan sonra reef alacaksanız eğer, şu sarı çizginin altında kapanış gördüğünüz an satın kurtulun, aşağıya doğru güçlü sert bir şekilde düşecek demektir. Reef uçacak kaçacak kelimesini kullanmıyoruz. yüzde altmış ihtimalle uçacak kaçacak. Ama yüzde kırk ihtimalle de bir düşüş senaryosu olduğu için buradaki çizginin altında bir kapanış gördüğünüzde arkanıza bakmadan kaçınız. Çünkü aşağıda düşecek yer yüz on, onun da altında gelmiş olduğu yer olan sıfır altmışlar, bütün karlar erir gider. Çizginin üzerine kaldığı müddetçe bahar bahçe, altına düştüğünde cehennem, arkanıza bakmadan satın gitsin. Peki yirmi biri kırdıktan sonra sevgili dostlar, bir sonraki direncimiz neresi arkadaşlar? Nereye kadar bir yükseliş bekliyorsunuz hocam? Buradan. yirmi biri kırdıktan sonra ilk hedefimiz üç yüz elli dokuz sevgili dostlar. Bir üstü direnç. Onun üzerinde de beş yüz yirmi sekiz. Onun üstü zaten daha sonra. yüz altmıştan beş yüz yirmi sekize kadar bir rota çizdik. beş yüz yirmi sekize geldiğinde zaten tekrardan bir analiz yaparız. Beklediğimiz yüzde altmış olmasını beklediğimiz hareket şuraya gelmesi, ardından buraya gelmesi, burada oyalanıp tekrar yukarıya gitmesi, bu ihtimal yüzde altmış. Ama ve lakin yüzde kırkta düşme potansiyeli olduğu için sarı çizginin altı mutlaka ama mutlaka stop sevgili dostlar. Hocam biz sarı çizgi mizgi anlamayız, bize bir rakam ver diyorsanız da o rakam şöyle yapalım, birazcık toparlayalım.
Şöyle birazcık toparlayalım. Şöyle baktığımızda o sarı çizginin geldiği yerler yüz elli seviyeleri olarak görülüyor şu an. yüz ellinin altında bir kapanış görürseniz arkanıza bakmadan kaçın. Üstünde kaldığımız müddetçe hedef zaten A T H. Evet canlar, e, anladınız. Telegram'a nasıl geleceğinizi de anladınız. G T O'yu tıklayarak, üyelik oluşturarak, portföyü G T O'da aktararak gruba gelebiliyorsunuz. Reef hakkındaki sorularınıza da umarım cevap aldınız. Bir başka videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.